İnsanları etkilemek zor mu? Aslında o kadar da değil. Bilim, psikolojik bazı yöntemlerle hem etkileyici hem de güvenilir bir izlenim bırakmanın mümkün olduğunu söylüyor. Şimdi size insanların üzerinde kalıcı bir iz bırakmanın 5 etkili yolunu anlatacağım. 1. Ayna tekniği görsel. Karşınızdaki kişinin beden dilini, konuşma tarzını veya kullandığı kelimeleri nazikçe taklit etmek, ona sizinle aynı frekansta olduğunuzu hissettirir. Psikolojide buna ayna etkisi denir ve insanlar bunu fark etmeden size yakınlık hisseder. İkinci, kişisel bir ilgi gösterin. Birine onun sevdiği bir şeyle ilgili küçük bir jest yapın. Bu, kişisel bir bağ kurar ve insanlara özel olduklarını hissettirir. Unutmayın, insanlar kendilerine değer verildiğinde size daha çok bağlanır. Üçüncü, doğru soruları. Soru sormak, karşınızdaki kişiye ilginizi gösterir. Ama sıradan sorular yerine onun tutkularını, hayallerini veya düşüncelerini ortaya çıkaracak sorular sorun. Bu, derin bir bağ kurmanın en etkili yollarından biridir. Dördüncü, küçük bir iltifat yapın. Herkes kendini değerli hissetmek ister. Küçük, samimi bir iltifat, karşınızdaki kişinin gözünde sizi pozitif bir figür haline getirir. Ama dikkat edin, iltifatınız yapmacık değil, gerçekçi olsun. Beşinci, nazikçe yardım edin. Basit bir yardım teklifi uzun vadeli bir izlenim bırakır. Araştırmalar, insanların başkalarına yardım eden kişilere daha fazla güvendiğini gösteriyor. Küçük jestler büyük farklar yaratır.